Merhabalar efendim. Bugün de bizi sizlerle buluşturan Rabbimize şükürler ederek programımıza başlayalım. Radyolarınızın başına hoş geldiniz. Allah-u Teala sağlık, afiyet içerisinde, mutluluk ve huzur içerisinde güzel bir ömür geçirmeyi nasip etsin. Bize iyi ve doğru şeylerin isabet etmesi için bize düşen şeylerin ne olduğunu öğrenmeyi ve bunları hayata geçirme konusunda gayret etmeyi ve sonucunda da Rabbimin hayır şeyler takdir etmesini Rabbim bizim ödülümüz yapsın. Bizim rızkımız yapsın ve hayırlısıyla güzel bir ömrü yaşayan ve taşıyan olalım inşallah. Efendim bugün programa girerken şöyle bir konuyu aktarmak istedim size. Biz normalde bir kıymetimizi bilmiyoruz. Birbirimizin kıymetini bilmemiz için illa ölmemiz ya da çok ciddi yardımlar yapmamız, birbirimize çok ciddi yardımlarımızın dokunması gerekmiyor. Var olmamız, birbirimize değer vermemiz için yeterli olmalı. Ve kıymeti veren aslında Hazreti Allah. Biz kıymet veriyoruz desek bile verdiğimiz kıymetin bir değeri yok, kıymeti harbiyesi yok. Sadece bizim Allah'tan dolayı bir insana saygı duymamızın bizi yücelteceği, bizi bir makama doğru taşıyacağı, bize bir anlayışı yerleştirecek ve pekiştirecek bir uygulama olarak bunu çok önemli buluyorum. Yani biz birbirimize değer verdikçe, birbirimizi korudukça, birbirimizin <clears throat> iyi yönlerini açığa çıkardıkça ve birbirimizin hayırdaki yürüyüşünü destekledikçe ve normal iletişim içerisindeyken de birilerinin kendisini daha iyi hissetmesine yardımcı olduğumuzda, işlerini kolaylaştırdığımızda o da insanlara faydalı ve Rabbine yapması gereken kulluk vazifelerini daha iyi yapabilecek bir motivasyona, bir güce erişir. Her birimizin birbirimizin iyi olmasında etkimiz olmalı, etkimiz var, katkımız olmalı ve biz <clears throat> birbirimizin hayatında olumlu bir etki ve katkı yapmak için çaba sarf etmeliyiz. Karşımdakine değer vermemek, onu değersizleştirmek, değersizleştirmez. Benim sadece ne kadar sığ düşündüğümü, ne kadar teknik, ne kadar yüzeysel ve Allah'ın bilgisinden kopuk düşündüğümü ifade eder. Bunu anlatır. Dolayısıyla bir insana benim değer veriyor ya da vermiyor olmam onunla alakalı değil, tamamıyla benimle alakalı bir şey. Birilerini sürekli eleştirenler, birilerini sürekli aşağılayanlar, birilerini sürekli enerjilerini aşağı çekerek kaygan bir zemine onları sürükleyip ondan sonra da bana şunu şunu dedi diyenler gerçekten hayatı nasıl yaşayacaklarını bilmiyorlar. Her birimizin böyle davranışları, böyle tutumları olabiliyor. Rabbim hakkıyla doğrusunu öğrenebilmeyi ve insanca davranabilmeyi nasip etsin.
Dolayısıyla bizim birbirimizin üzerinde haklarımız var, birbirimizin üzerinde sorumluluklarımız var ve birbirimizin iyi olmasına katkıda bulunmak gibi Allah'ın bizim üzerimizdeki hakları var. Güzel konuşmak, güzel davranmak, hüsnü zan içinde olmak, takdir etmek, teşekkür etmek, ihtiyaç olduğunda özür dilemek. Yani onu yeryüzüne gönderen makamın hatırına, makamın hürmetine, Rabbimizin o insanda bulundurduğu, kendi ruhundan üflediği cevhere duyduğumuz saygıdan ve bu insanın bu yeryüzünde yapacağı görevlere, yapacağı iyiliklere destek olmak amacıyla insanca davranmak her insanın kendisinin boynunun borcu olarak görmek istediği önemli bir durumdur. Biz birbirimize iyi davranmak zorundayız. Özellikle ailede iyi hareket etmek, iyi davranmak ve birbirimizi geliştirmek zorundayız. Bizim iki yüzümüz var. Bir dışarıdaki yüzümüz, bir içerideki yüzümüz. Bir dışarıdaki halimiz, bir içerideki halimiz. Bir dışarıdaki kendimizin ifade edilmesi, var olduğumuzu ve ilişkilerimizi tanımlama biçimimiz, bir de evdeki. Dışarıdaki iyi, içerideki kötüyse biz normalde iyi bir insan ahlakı taşımıyoruz. Pozisyona göre iyi oluyoruz demektir. Bu rol gereği iyi olmak demektir. Allah bizi önce içeride sonra dışarıda. Önce içimizi sonra dışımızı. Önce yakın ailemizi, çekirdek ailemizi sonra büyük ailemize giderek faydalı, hayırlı olmaya ve onları iyi bir noktada tutmaya ya da iyi bir noktaya sevk etmeye Rabbim bizi nasip etsin, bize vesileler halk etsin. Bunu anlamamızı ve yaşamamızı Rabbim bizim nasibimiz kılsın inşallah. Ben de bu arada karanfilli kaynar suyumu içmeye çalışıyorum.